Sayın seyirciler, bugün arkadaşım Alperen'le Türkiye Edebi- Edebiyatı'nın önemli isimlerinden biri olan Peyami Safa'yı size anlatacağız. Ee, ilk olarak ben Peyami Safa'nın hayatını hakkında size bilgi vereceğim. Ee, Peyami Safa bin sekiz yüz doksan dokuz yılında İstanbul'da doğmuş ve bin dokuz yüz altmış bir yılında da ayrı- aramızdan ayrılmış olan bir yazardır. Peyami Safa edebiyat dünyasında farklı türlerde e, eserler kazandırmış bir kalemdir. E, romanlar, hikayeler, denemeler ve eleştiriler, eleştiriler kalem almıştır. Edebiyata olan ilgisi ilgisi e, yeten ve yeteneği genç yaşlarda kendini göstermiş ve daha sonra bu alanda önemli izler bırakmıştır. E, Peyami Safa, Türk romanının modernleşmesine büyük katkıda bulunmuştur. Romanlarında toplumsal sorunları işlerken aynı zamanda insan psikolojisine de odaklanmıştır. Eserlerinde sık sık ahlaki değerlerin önemine vurgu yapmıştır ve insan ilişkilerini derinlemesine incelemiştir. E, sonuç olarak Peyami Safa, Türk Edebiyatı'nın önemli bir figürüdür. E, hayatı boyunca edebiyat olan tutkusuyla, eserleriyle ve yayıncılık faaliyetleriyle e, Türk Edebiyatı'na büyük bir etki bırakmıştır. Onun eserlerini okuyarak Türk Edebiyatı'nın zengin dünyasını keşfetmek mümkündür. Umarım sizler de bizim gibi Peyami Safa'nın eserlerini keşfeder ve keyifli bir okuma deneyimi yaşarsınız. E, şimdi arkadaşım Alperen size Şimşek romanı, okuduğumuz Şimşek romanı ile alakalı e, konusunu anlatacak ve aynı zamanda özetleyecek. Sonra e, Roma, Şimşek romanının e, edebi nitelikleri hakkında konuşacağız. Abi buyur Alperen, anlatabilirsin.
Öncelikle kitabın türünü belirtmek istiyorum. E, Şimşek romanı sosyal psikolojik bir romandır. Konusu ise konakta yaşayan bir ailenin arasındaki gayrimeşru ilişkilerin bir felaketle sonuçlanmasıdır. Şimşek romanının özetinden bahsetmek gerekirse şunları söyleyebilirim. Sacit, Müfit ve Pervin e, babalarından kalma bir köşkte yaşamaktadır. Müfid ile Pervin evlidir. Ancak buna rağmen e, Pervin'in Sacit dayısı olan Sacit'le e, uzun yıllardır bir ilişkisi vardır. Evlilikten sonra da bu ilişki devam eder. Müfit bu ilişkiyi hissetmeye başlar ve karısına konaktan ayrılmayı teklif eder. Fakat Pervin bu isteğe olumlu bakmaz. Bunun üzerine Müfit bir mektup bırakır ve köşkten ayrılır. Her şeyin iyi gittiğini hisseder fakat bu yanlış bir düşüncedir. Çünkü Pervin'i özlediğini fark eder ve hastalanır. Bundan sonra Pervin bu haberi alır. E, Müfid'in yanına gelir. Müfid iyileşir. Daha sonra Müfit Pervin ile Sacit'i e, bir şimşeğin çakması sonucu ortaya çıkan aydınlıkta sarmaş dolaş halde görür. Sacit odadan sesler gelmesi üzerine Müfid'i görmeye odasına gidince bir boğuşma olur. Pervin odaya girdiğinde iki tane ceset görür ve aklını kaybedecek bir düzeye gelir. Daha sonrasında ise hastaneye yatırılır.
İsterseniz Şimşek romanının edebi nitelikleri hakkında konuşalım. Ee, duyduğunuz gibi Şimşek toplumsal sorunlara eleştirel bir yaklaşım sergiliyor. Romanın sayfalarında Türk toplumunun modernleşme sürecinde yaşadığı zorluklar, çelişkiler ve çatışmalar detaylı bir şekilde işleniyor. Peyami Safa eserinde toplumsal yap- yapıdaki ahlaki değerlerin zayıflığına ve insan ilişkilerindeki karmaşıklığa dikkat çekiyor. Peyami Safa'nın Şimşek romanı Türk Edebiyatı'nda modern Türk romanının öncü eserlerinden biri olarak kabul edilir. Yazarın derinlikli anlatımı ve toplumsal eleştirileri okuyucuları, okuyucularıyla güçlü bir etkileşim kurar. Kitap günümüzde hala edebiyat, edebiyat severler tarafından okunmakta ve üzerlerinde tartışılmaktadır. Şu an yaptığımız gibi. Alperen, sen ne düşünüyorsun romanın edebi nitelikleri hakkında?
Ee, Ben biraz dilinden bahsetmek istiyorum. Ee, Peyami Safa karakterlerin iç, iç dünyasını yas- yansıtmakta usta bir e, yazardır ve bu kitapta da bunu çok iyi yapmıştır. E, bu da de- okuyucuya e, düşünme fırsatı sunar. Ne kadar düşünürseniz o kadar karakterle e, iç içe olabilirsiniz. Ayrıca akıcı ve yalın bir dili vardır. E, dili de bunlar söyleyebilirim diliyle alakalı.
Tamamdır. Teşekkürler Alperen. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, sizinle Peyami Safa hakkında e, konuştuk ve roman, Şimşek romanı hakkında konuştuk. Biz cidden bunun romanı okurken keyif aldık. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.